Beşiktaş yöneticisi Erdal Torunoğulları futbolumuzun yarasına parmak bastı. Futbolumuza zarar veren kulüplerin borç batağında olmalarının nedenlerinden biri menajerlerdir. Milli takımda 4-5 futbolcusu olan menajer söz sahibi oluyor. Bunun sıkıntısını çektik.
Doğru.
Bana göre 4 büyüklerin menajerlere ihtiyacı yok demiş. Bu da bizim bahsettiğimiz konu bir yaklaşım olduğu için ekledim.
Peki Beşiktaş'tan şu anda 30 milyon dolar alacağı olan menajer var mı?
30 değildir ya o.
Sor Ahmet'e. Ahmet Beşiktaş 30 milyon.
Yıldırım Demirören'den sonra en büyük alacaklı o Ahmet Bulut.
Ahmet Bulut ya.
Zaten Yıldırım Demirören kadar alacaklı olamaz da.
Tabii.
30 milyon dolar dersek Yıldırım diye geçer de çok alacağı var.
<laughs> Ya işin komiği şu bak.
30 milyon dolar olmasa bile.
<laughs>
Ahmet'e bir sorsana toplam kaç milyon alacağı var ya. Hakikaten ya 30 milyon dolar da bile dolar mı?
Ben 9 civarı diye biliyorum çünkü. Dolar.
Dolarsa 35 milyon lira demek ki 30 milyon lira fark etmez. Beşiktaş'tan alacağı var adamın böyle.
Övünce de soralım da.
Övünce bir sorsana.
Evet.
Şimdi bak bir anket daha yaptım ben bugün. Fenerbahçelilerle ilgili. Sonra bu puan hesaplamasını yapalım.
Sevdim diyorsun bu anket işini.
Abi seviyoruz, bu anket güzel oluyor. İnsanların fikrini öğreniyorum yani.
Evet.
Arkadaş eş dost işte.
Şimdi arkadaşlar 4070 kişi oy vermiş voleyde. Soru şu. Aykut Kocaman 10 maçta 10 galibiyet bizi şampiyonluğa ulaştırır diye bir haber vardı.
Hı.
Sizce Fenerbahçe 10 galibiyet alabilir mi? Anket sorusu bu. Katılımcı sayısı 4070 kişi. Şıklar evet alabilir. Hayır alamaz. 9 galibiyet bir beraberlik yeter ki benim fikrim bu. 8 galibiyet 2 beraberlik yeter. Bu 4 tane şık var.
4 şık.
%77 hayır alamaz. <laughs> Hayır alamaz.
Anketin öbür şıklarını boş ver.
Tamam mı?
Diğer yüzdelere gerek yok.
Evet alabilir de %13. Yani burada bir şey yok.
İnanç yok.
İnanç bütünlüğü yok. Şimdi 44 puanı var Fenerbahçe'nin, 10 maçı var. Hepsini alsa 74 eder. Sene başından beri söylüyorum. 72-73 puanı geçeceğini düşünmüyorum şampiyonluğun. 72 olduğunu, velev ki 72 olduğunu düşünelim. Fener'e 9 galibiyet, bir beraberlik şart. Şart, must. Ve bu beraberliği de Galatasaray'dan almamak lazım. Yani Galatasaray'ı yeneceksin. Bir beraberlik kredin de belki ileride olabilir. Şimdi 50 puanlı Başakşehir'in bana göre 9 toplamda 27 puanı var. Hani alınması gereken 27 puanı var. Hani dedik ya bunun 4 puanını kaybedebilir, 73 hesabı yapıyoruz.
Hı.
4 puanını kaybederse 2 beraberlik daha limiti var.
Veya da bir mağlubiyet 5 puan.
Veya bir mağlubiyet, bir beraberlik limiti var.
5 puan.
Bu mağlubiyetleri de şeyden almaması. En azından Beşiktaş'tan ve Galatasaray'dan almaması lazım mağlubiyeti. Beşiktaş'a gelelim. 10 maçı var. Hepsini alsa 77 yapar. 4 puan düşelim. 2 beraberlik kredisi var. Yani 8 galibiyet, 2 beraberlik veriyorum.
Evet.
72'ye düşmesi için.
Pardon, 73'e düşmesi için.
73'e düşüyor.
73'e.
Yani Beşiktaş'ta da 8'e 2 var. Burada en avantajlı takım kredi anlamında Galatasaray. Ama güven verme anlamında Beşiktaş. Beşiktaş 8-2 yapabilir diyorsun. 8 galibiyet, 2 beraberlik alabilir diyorsun.
Galatasaray en avantajlı takım ama
Bakıyorsun yani böyle bakıyorsun ya tabii bunlar alır diyorsun.
fikstürü en zor takım da Galatasaray.
Şimdi onlara Fenerbahçe'ye bakıyorsun. Fikstürü iyi, fena değil. Ama yok diyorsun. Başakşehir normalde kötü değil. 7 galibiyet, 2 beraberlik alır.
Bu akşam büyük bir manevi dayak yediler.
Ama bu dayak.
Bu dayak.
Bu hal aşağı gidiş.
Tabii.
Onda da o bakış var.
Şimdi küçük bir kriz oldu içeride.
Galatasaray'da baktığın zaman iyi. Şu an 30 puanı var. Hepsini alsa 80 yapar. 6 puan kaybetme, hatta 7 puan kaybetme limiti var. 73'e göre hesap ediyorum ya ben. 7 puan.
Nereye eksi 3 yazdım Mehmet Ayan Galatasaray'da?
İşte ama yani var mı, alır mı, alamaz mı onu Mehmet şey yapsın.
Ben bir yere eksi yazmadım.
Alabilir. Bence Galatasaray avantajlı.
Selçuk Bey demiş ki anlayamadığım şey prim daha iyi mi oyuncu yapacak Fernandao'yu ya da Alper'i demiş. Hani prim puanı.
Fener'de böyle bir kafa var ama.
Ya şimdi şöyle bir şey var. Mızmız futbolcun olur.
Ne der mesela mızmızlık yaparken?
Mızmız ya tamam mı?
Falan.
Hani işte cimri pinti futbolcun olur. Ayağını topa sokmayan oyuncun olur. Hocasıyla problemli oyuncu olur. Karakter olarak zayıf futbolcun olur. Bunları motive etme unsuru lazım. Neyle motive edeceksin? Dayakla edebilirsin. Dayak atarım diyebilirsin. Yani dayak, tırnak içinde.
Ayağa karşıyız. Hı hı.
Dayak ne demek? Yani atarım, satarım vesaire. İki, parayla motive edebilirsin.
Tabii.
Şimdi Aziz Bey'in başka bildiği yöntem olmadığı için ya hepinizi kovarım diyor ya para veriyor. Ama bu oyuncuların hiçbiri öyle ayağını topa sokmayan, mızmızlık yapan, çalışmayan, hocayla problem yaratan falan tipler değiller. Fenerbahçeli futbolcular iyi insanlar. Genelde iyi profesyoneller. Ellerinden geleni de yapıyorlar. Dediği gibi yani Fernando daha iyi falan yapmayacak.
Yapmayacak.
Bu arada bak Beşiktaş maçının hakemi Mustafa Öğretmenoğlu.
Heh, evet çok eleştiri geldi bu konuda.
Ya çok ciddi tartışma konusu. Çünkü adam hayatında 2 tane Süper Lig maçı yönetti.
Evet.
İkisinde de mevzu çıktı.
İki tane Süper Lig maçı değil.
Bir tane yok.
Hiç yok Süper Lig bildiğim kadarıyla.
2 tane var.
Var mı?
Ha büyük takımlarda yok.
Büyük takım yönetmedi.
Büyük takım 0.
Evet.
Sıfır ama kupa var.
Tarihinde de iki tane Süper Lig maçı yönetti.
Doğru. Süper Lig maçı doğru.
İkisinde de mesele çıktı. Bu alt lig.
Niye hep Beşiktaş'a denk geliyor bunlar kardeşim demeyin.
Şimdi bu alt lig hakemi.
Hakkı var tabii taraftarın.
Ve sadece Yusuf Namoğlu döneminde yönetildi o iki maçı. Anlatabildim mi? Yani Yusuf Namoğlu'ndan sonra yani Kudüs'ü Müftüoğlu döneminde de
Maç verilmedi.
maç gene seviyesi alt lig seviyesi olarak devam etti.
Adam hayatında 2 tane Süper Lig maçı yönetmiş. Vodafone Arena'ya Mustafa Öğretmenoğlu ya hayatında 2 tane Süper Lig maçı yönetmiş. Büyük takım maçı 0 yönetmiş. Yönettiği 2 tane Süper Lig maçının ikisi de orta sıra mücadelesi. Ya bugün için ne diyelim? İşte küme düşme örnek, küme
Bir örnek vermene gerek yok.
Kasımpaşa Sivas yani.
düşme korkusu olmayan Sivas Kayseri maçı yönetmiş.
Kasımpaşa Sivas mı?
Onda bile
Tatava çıkmış.
Olay çıktı.
Tatava çıkmış.
Tam da Medipol Başakşehir maçı öncesi.
Bak ve bu Beşiktaş Medipol Başakşehir maçı öncesi bir. Gençler
Düşebilir.
Birliği'nde yani şey hattında Ümit Özat, Şenol Güneş var.
Sıkıntı var. Evet. Gerginlik var. Buraya deneyimli bir hoca versene diyorsun.
Ya kardeşim nasıl MHK'sın sen ya?
Burada mı deneme tahtası yapıyorsun?
Ya sen nasıl MHK'sın abi?
Hakikaten olacak iş değil.
Bak sen Başakşehir Alanya maçına Cüneyt Çakır'ı vermişsin. Cüneyt Çakır iyi yönetir, kötü yönetir. Ama atamasına bir şey diyemem ben.
Evet.
Yani orada bir hafta sonra bu maç var filan. Şimdi bak şey tartışılacak şimdi. Epureanu'nun kırmızısı kırmızı mıydı? Emre'nin sarısı sarı mıydı? Bakacağız şimdi. Ben de bilmiyorum öyle mi değil mi? Bakacağız, bilmiyorum. Ya yarın bu adam gitti birine sarıyı verdi. Birine cezalı yaptı.
Hadi bakalım.
Ayıkla pirincin taşını. Ya sizde hiçbir kafa çalışmıyor ya.
Gerçi deneyimli hakem verince de görüyoruz neler olduğunu da.
Abi yok işte buraya biraz artık biraz idareyi maslahatçının idareyi maslahatçı değil. Biraz böyle düzgün bir yani normal bir hakem var senden çıksın ya.
Değil mi? Şu an her şey senin üzerinde.
Tabii abi. Mustafa Öğretmenoğlu'nun maçı yok abi adamın.
Şu an bu baskıyı da yiyordur zaten hoca.
Ya iki tane maç yönetmiş adam ya.
Tabii.
Ondan sonra Deniz Çoban bizi niye eleştiriyor bilmem. Ahmet Çakar bizi niye eleştirirler tabii abi. Ya insan da biraz kendi kendine birazcık düşünür ya. Ya der ki ya bu maçları yok kardeşim. Buna biz Bülent Yıldırım'ı verelim. Efendim ne bileyim Mete Kalkavan'ı verelim. İşte Fenerbahçe şey maçı haftaya değil mi?
Galatasaray.
Malatya Fener maçı Mete Kalkavan.
Bugün Mete Kalkan.
Galatasaray maçı kimin?
Halil Umut Meler.
Ama neyse var onda şey var.
İstidat var diyorsun.
Ha tamam bu kötü atamalar değil. Tamam Fırat'ı da cezalı yaptın. Bülent'i ver abi.
Yok Fırat yönetiyor.
Ha yani neyse şey yap. Veremezsin Beşiktaş'a. Bülent Yıldırım'ı ver. Bülent Yıldırım'da da sıkıntı varsa yok mu başka hakem?
Doğru. Çok haklısın.
Yok.
Barış Şimşek'i ver abi. Bir tane onu tecrübeli bir adam ver.
Biraz tecrübeli ya. En azından <laughs> bir maç yönetmiş olsun büyüklerden diyor.
Ya Mustafa Öğretmen oldu. Bak yarın bir şey oldu. Bak ben sana söyleyeyim. Yarın bir şey olursa ben bu MHK sıkıntılı yani.
Yarının skorunu etkileyecek değil. Bir sonraki hafta Medipol Başakşehir'i etkileyecek bir sıkıntı olursa.
Abi belki yarının skorunu etkiler. Nereden biliyorsun abi?
Etkileyebilir tabii ki. Umarım etkilemez yani.
İzahı olmayan şeyin mizahı olur.
Güzel. Ondan sonra da güleriz ağlanacak halimize, değil mi?